Elazığ Belediyesi Elazığ'da beklenen kar yağışı öncesi tüm hazırlıklarını tamamladı. iki yüz on beş personel, altmış bir araç ve ekipmanla sahada görev alacak karla mücadele ekipleri yoğun kar yağışının ardından oluşabilecek olumsuzluklara karşı teyakkuz halinde bekliyor. Meteoroloji on üçüncü Bölge Müdürlüğü tahminleri doğrultusunda Elazığ'da beklenen kar yağışına karşı Elazığ Belediyesi Karla Mücadele ekibi tüm hazırlıklarını tamamladı. on dokuz greyder, on iki tuzlama aracı, yedi solüsyon aracı, iki kar küreme aracı, dokuz adet dört çarpı dört kazıcı yükleyici, iki loder, on damperli kamyon olmak üzere toplam altmış bir araç ve ekipmanla olası kar yağışına karşı hazır bekleyen karla mücadele ekipleri yağışların başlamasıyla birlikte karla mücadele çalışmalarına başlayacak. Kent merkezi başta olmak üzere ulaşımın aksamaması için ana arterler, bulvarlar, caddelerin trafiğe açık tutulması ve vatandaşların mağduriyet yaşamaması için hastane ve okul güzergahlarıyla ulaşımın yoğun olduğu bölgelerde kar küreme ve tuzlama çalışmaları aralıksız yürütülecek. Ayrıca Elazığ Ulaşım Koordinasyon Merkezi'nde bulunan şehir kameralarından elde edilen veriler doğrultusunda trafik yönetimi aksamadan sürdürülecek. Elazığ Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada vatandaşların güvenli ulaşımını sağlamak amacıyla ekiplerin yirmi dört saat esasına göre görev başında olacağı belirtildi. Öte yandan yapılan açıklamada vatandaşların buzlanma ve don olaylarına karşı dikkatli ve tedbirli olması, kış lastiği olmayan araç sürücülerinin trafiğe çıkmaması istendi.